Anormalliklerin normalleşme olarak takdim edilmesini ise reddediyoruz. Kudüs'e, Gazze'ye bombalar yağdıran, ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı kirli postallarıyla çiğneyen, çoluk çocuk, kadın yaşlı demeden mazlumları katledenlerin ülkemizde yeri yoktur ve olmayacaktır. Bizler Sayın Cumhurbaşkanı'nın 2013 yılında açıkladığı ve bir türlü gerçekleşmeyen Gazze ziyaretini beklerken katillerin ülkemize davet edilmesi akıl alır gibi değildir. Bugün değişen nedir? Ne değişmiştir ki böyle bir davette bulunulmuştur? Ne oldu One Minute çıkışınıza? Bu Herzog denilen adamın Netanyahu denilen katilden farkı nedir? İsrail değişti de biz mi bilmiyoruz? Yoksa iktidarda bulunanlar mı çok değişti? Bu denklemde değişen nedir? Bunu bizlere, aziz milletimize ve mazlum Filistin halkına açıklayın. Filistin'de Müslüman kardeşlerimize yapılan zulüm, zulüm son mu buldu? Gazze'ye uygulanan abluka mı kalktı? Bu katiller Filistinlilere uyguladığı soykırımdan vaz mı geçti? Yoksa İsrail bölgemizde kurguladığı tehlikeli planlarından vaz mı geçti? Bu soruları soruyor ama daha çok vicdanlarınızın sesine kulak vererek cevaplamanızı istiyoruz. Buradan ve diğer 80 il ve tüm ilçelerimizden haykırıyoruz. İktidarda bulunanlara sesleniyoruz. Türkiye toprakları işgal, sömürü ve tahakkümden kurtuluş topraklarıdır. Emperyalizme karşı kazandığımız Kurtuluş Savaşımız sonucunda bu topraklar bizlere vatan, tüm mazlum coğrafyalara ise umut ışığı olmuştur. Gazi Meclis diye nitelendirdiğimiz meclisimiz gazilik unvanını işgaller karşısında kazandığı zaferlerle almıştır. Siz başka bir katil Şimon Peres'in Gazi Meclisimizde konuşturulduğu, alkışlandığı görüntüler birer utanç vesikası olarak arşivlerde ve hafızalarımızda dururken bugün başka bir utanç verici adımı attınız. Bu aziz topraklarda bu milletin sinesi ve sinesi de hiçbir işgali ve işgalciyi kabul etmemektedir. Cumhurbaşkanı hangi toprakları yönettiğinin farkına varana kadar susmayacağız. İsrail normalleşmeden, ki normalleşmesi mümkün değildir. İsrail'le normalleşmek mazlum kardeşlerimize ihanettir. Tarihi müktesebatımızı hiçe saymaktır. İsrail işgal ettiği topraklardan çekilmeden, yağmaladığı toprakların canına kıydığı Filistinli masumların ve Mavi Marmara katliamının hesabını vermeden, Filistin topraklarında bağımsız Filistin devleti kurulmadan İsrail ile ilişkiler hiçbir şartlar altında normalleşemez. Çok net ifade ediyoruz. Eğer İsrail ile ilişkileriniz normalleşiyorsa bilin ki Filistinlilerle anormalleşiyordur. İsrail ile ilişkileriniz normalleşiyorsa Gazze'de başına fosfor bombası atılan Müslümanlarla anormalleşiyordur. Bunun başka bir izahı olamaz. Dostları İsrail, ABD ve Rusya olup düşmanları ise Suriye, Mısır ve diğer İslam ülkeleri olan bir dış politika anlayışını da kabul etmiyoruz.